O gece yükü almış, sabah yedide teslim etmek için yola çıkmıştım. Gece yola gitmeyi pek sevmezdim. Ama ekmeğim için mecburdum. Yollar hiç olmadığı kadar karanlık ve kış ayıydı. Yılların tecrübesiyle tırımı sürüyor ve dikkatlice yolu izliyordum. Geceleri gittiğim yolda pek araba olmazdı. Sadece birkaç tır kullanırdı o yolu. Yola çıkalı iki saat olmuş, saatte üçe gelmişti. Tam bu sırada telefonuma bir bildirim gelmesiyle irkildim. Telefonuma gelen bildirim, daha önce hiç tanımlanmamış bir numaradan geliyordu. Mesajı açtığımda karşıma şu yazı çıktı. Tırda yalnız değilsiniz. Biri dalga geçiyor herhalde diye düşünüp yola devam ettim. Fakat iki dakika sonra bir mesaj daha geldi. Tırın dorsesini aç. O tırda yalnız değilsin. Dikiz aynalarından etrafa baktım. Hiçbir şey yoktu. Dayanamayarak o numaraya mesaj attım ve kim olduğunu sordum. Cevap ise şuydu. Dorsenin kapağını açarsan kim olduğumu öğreneceksin. Üstüne bir de o bilinmeyen numara bana kimliğimin resmini yolladı. Ne kadar tedirgin olsam da merak etmiştim. Sonunda tırı kenara çekip düşündükten sonra inip dorsenin kapağını açmaya karar verdim. Sonuçta kendi tırım ne olabilir ki diye düşündüm. Dorsenin yakınına geldiğimde tık tık sesleri geliyordu. Çok korkuyordum ama bir o kadar da içimde merak vardı. Kapağı açmaya çalıştım, sesler gittikçe geliyordu. Kulpu tutup var gücümle kendime çektim. Kapak açılmıştı ve ben şaşkınlıkla dorsenin içine baktım. İçeride kafesiyle bir papağan duruyordu. İlk başta anlam veremedim. Kafese yaklaştığımda içinde bir not olduğunu gördüm ve okumaya başladım. Notta şöyle yazıyordu. Canım babacığım, geceleri yollarda yalnız gitmekten korktuğunu biliyorum. O yüzden sana bir papağan alıp sürpriz yapmak istedim. Kalp atışın normale dönerken, kızım yapacağın sürprizi sikeyim dedim. İçimi rahatlatan bir nefes aldım ve kafesi alıp yoluma devam ettim.